Amerikan İlaç Dairesi FDA, menopozda hormon replasman tedavisi üzerindeki kara lekeyi kaldırdı. Aslında o kara leke hiçbir zaman kara leke falan değildi. Ben hatırlıyorum 2000'li yıllara doğru bütün kadınlarımız menopoz polikliniklerinde östrojen yazılıyordu. Flaster şeklinde, tablet şeklinde, ondan sonra şu şekilde bu şekilde falan. Ondan sonra leblebi gibi içtiler bunları. Sonra Amerikalıların aklında bir çalışma yapmak geldi. Ya bakalım dediler, bu konjüge östrojen ve estradiol kullanan kadınlarda kardiyovasküler risk, kanser, osteoporoz ne alemde? Sonra bir baktılar ki kalp damar hastalıkları riskinde artış ve kanser, meme kanseri riskinde artış. Ha, dediler, demek ki bu ilaç kötü. Ama çalışmaya yakından baktığınızda aslında 50'li yaşlardaki kadınların bu çalışmada çok az bir kısmının temsil edildiğini görüyorsunuz. Daha çok 60 yaş üzeri kadınlarda yapılmış çalışma. Bir kere 60 yaş üzerindeki kadınlarda iki kere düşünmek lazım hormon replasman tedavisi verirken. Kanser açısından olsun, kalp damar hastalıkları açısından olsun. Ve genelde bu çalışmaya dahil edilen kadınlarda risk faktörleri ayırt edilmemiş, yaş bir kere yanlış seçilmiş. Yani 50'li yaşlar falan değil, 60'lı yaşlar çoğunluğu oluşturuyor. Tabii ki sonuçta böyle bir şey ortaya çıkmış. Ama sonra tabii ki bu sonuçları görünce insanlar soğudu, ilaç firmaları çekildi, üretimler azaldı. Türkiye'de de aynı şey oldu. Uzun bir süre hormon replasman tedavisine, menopozda hormon replasman tedavisine kötü gözle bakıldı. Kanser yapıyor, damar tıkanıklığı yapıyor, kalp krizi yapıyor, inme yapıyor falan filan diye. Bu çalışmaya dayanarak. Halbuki bu çalışmada zaten ileri yaşta olan ve de risk ayrımı yapılmaksızın ilaç verilen kadınlarda böyle bir sonucu görmek çok da beklenmedik bir şey değildi. Yaş grubu itibariyle henüz daha menopoza girecek olan veya menopoza yeni girmiş olanlarda, gençlerde ondan sonra risk faktörleri ayırt edilerek hormon replasman tedavisi gayet güzel bir şekilde kullanılabilir. 60 yaş üstünde biraz daha düşünmek lazım. Yani şu aklımıza gelmemeli. FDA bu kara lekeyi kaldırdı ama yine 60 yaş üstünde leblebi gibi ilaç yazalım, hiçbir şey olmuyormuş falan filan şeklinde bir şey aklınıza asla ve asla gelmesin. Sonuçta hormon tedavisi bu ve belli yaş gruplarında, belli şikayeti olanlarda kullanılabilir ama belli bir yaşın üzerinde bu hormon replasman tedavisine yeni başlamaktan hatta başlamaktan genel olarak kaçınmakta veya çok dikkatli olmakta fayda var. Yani çok büyük bir olay değil FDA'nin böyle bir şey yapması ve insanları da böyle heveslendirmemeli. Yani işte beyin fonksiyonlarını artırıyormuş, tamam doğrudur, olabilir. Bunlar ayrıca yeni çalışmalar yapılabilir. Unutmamak lazım ki bu da bir öneri. FDA bugün bunu söyler, yarın başka bir şey söyler. Doktorunuz önermedikçe hiçbir şekilde komşunuzun, arkadaşınızın ilaç kullanmasına bakarak işte bir jel sürülüyormuş, şöyleymiş, böyleymiş falan filan diye özenmemelisiniz. Doktorunuz uygun görürse, siz de uygun görürseniz ilacı kullanırsınız. Olay bağlanmış olur. Ya.